Hazreti Peygamber münafıkların reisi Abdullah bin Ubey bin Selul o kadar çok zorluyor ki Hazreti Peygamber'in yakasını tutuyor insanların içinde. Benim adamlarıma niye böyle davranıyorsun falan diye. Ama Hazreti Peygamber hep ona karşı farklı davranış sergiliyor. Onun yaptığı kabalıkları, çirkinlikleri kendisine uygulamıyor. Hazreti Ömer tahammül edemiyor. Ya Resulallah izin ver de şu adamı öldüreyim diyor. Resulullah ne diyor biliyor musunuz? Muhammed arkadaşlarını öldürüyor dedirtmem ben diyor. Oğlu bizzat geliyor Abdullah bin Ubey bin Selul'un. Diyor ki ya Resulallah eğer babam öldürülecekse ben öldüreyim. Çünkü oğlu Müslüman. Bir başkası öldürürse içimde ona karşı kin ve nefret duygusu uyanabilir. Eğer bu iş yapılacaksa ben yapayım diyor. Resulullah ona da izin vermiyor. Kısa süre sonra Beni Mustalik gazvesi yaşanıyor. Ondan kısa bir süre sonra adam hastalanıp ölüyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın görüşü ne kadar isabetliymiş. Bana kalsaydı adamı öldürecektim. Yani Muhammed arkadaşlarını öldürüyor denilecekti. Bir şekilde Allah öldürdü, fitne ortadan kalktı diyor. Demek ki lider, peygamber toplumuna karşı merhametli olacak. Sözün en güzelini söyleyecek. Allah merhametlilerin en merhametlisidir. Yani milyon tane hata yaparız, faturayı kesmez hemen. Affeder, affeder, süre tanır, mühlet verir. En son artık isyan bayrağını zirveye çektiğinde insan belki o zaman cezasını kesiverir.